Size Deniz Anası'nın taklidini yapayım ben. Deniz gel kızım buraya.
Abi ben e, cenaze arabası alırdım. Düşünsen abi, insanlar bu arabaya binmek için ölüyor.
Ben şimdi ne yapıyorum? Yere bakıyorsunuz. Hayır. Dizi izliyorum.
Muazzez Abacı sahnede kıpırdayamıyormuş. Neden? Hatıralar sarmış dört bir yanım.
Adamın biri şoka girmiş, diğeri Migros'a.
Ben bir soğuk bir espri patlatayım. Pat!
Ev yanmış, duvarı düz. Buna kim inanır? Kadir inanır.
Ali'nin selamı var. Hangi Ali? Şehirler arası otobüs terminali.
Gözün aydın, kulaklarım versin.
Adamın gözü dalmış, burnu aç.
Ben traktör sürdüm, Leonardo da Vinci.
Geçen bir taksi çevirdim, hala dönüyor.
Dünya dönerse ayda et.
Mario Götze biz ne yapalım?
Ben Ceren, hangi Ceren? Tenceren.
Adam satır sonuna gelmiş, ölmüş.
Aşk emek ister, sevgi yetmiş bir evler.
Arkadaşlar kolaya kaçtığımı zannediyor ama aslında ben Fanta'ya kaçıyorum.
Adamın biri varmış, ikinci dönem düzeltmiş.
İrem'in sana selam var. Hangi İrem? Bilmiyorum.
Sana Ecem'in selam var. Hangi Ecem? Gırtlağına değdireceğim.
Sarışın olan erkek tereyağına benzer. O da erkek değildir zaten.
Sizi seviyorum. <laughs> Kötü bir espri değil mi bu?
Aşkım ben şu an ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Salağa yatıyorum.
Evet, e, hepimiz ta- kabul ediyoruz ki ben de kabul ediyorum ki kadınlar espri erkeklerden hoşlanırlar. Her zaman bir sıfır önde başlarsınız. Ne kadar yakışıklı, ne kadar çirkin olduğunuz önemli değil. O kadının gözünde birazcık komik duruma düşmek değil de komik olmak, espri olmak, karşıdaki kadını güldürebilmek.